Arkadaşlar ekipmanlarımızı hazırladık. Bugün LRF takımlarımızı aldık. Bugün LRF yapacağız İnşallah. Kepçemiz, malzemelerimiz, çayımız, her şeyimizi aldık. Bugün tam takım geliyoruz. Psst. Hadi bakalım Mera'ya doğru gidiyoruz artık. Evet dostlar. Güneş batmaya yakın. Arnavut çaparasıyla balıklarımızı arıyoruz. Ezan da okunuyor. Evet. Aldık geliyorlar. Evet balığımız geldi arkadaşlar. Kadir abi. Evet balığımız geldi. Evet istavritler. Değirmendere'nin istavritler arkadaşlar. Yavaş yavaş kovamız doluyor. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Manzara, ortam süper. Artık farklı meralara gitmeye karar verdik. Evet arkadaşlar gece yarısı oldu. Şimdi LRF ile deniyoruz. Okuma 08 213 kamış.
I look at you and it's easy to see.
Discovery binlik makinamız.
You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone?
Ziket 2 gram. Silikonumuz da şöyle gördüğünüz gibi Pandora'nın silikonu.
Don't leave me hanging on the dial tone.
Hem sarı hem yeşil oluyor.
Think back to the night that we met.
Şimdi bir atış yapalım bakalım.
Jumping in the pool, talk to you, dripping wet.
Hem istavrit hem mırmır varmış duyduğuma göre.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Bir deneme yapacağız bakalım. Evet denemelere başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşım istavrite deniyor. Hafif kamışla. Silikon da küçük zaten.
Evet, tekrar atıyoruz. 2 gram ciketin hafif battığı için batmasını bekleyeceğiz. Rüzgar da şu an bize doğru esiyor bu şekilde. Evet, dibe oturdu. Evet. Vuruşları yavaş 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 yapıyoruz. Su biraz bulanık arkadaşlar. Su biraz bulanık. Onun için açık renk kullanacağız. Evet arkadaşlar. Aa, bıraktı. Hay Allah ya, bıraktı. Çayımızdan yudumlarken spin kamışla atış yapacağız bugün. Kamışımızı şöyle bir toparlayalım. Önce bir kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. Parmak kontrolümüz. 25 gram kurşun kullanacağım.
Daha yeni atmaya başladım. Biz de milleti seyrediyoruz.
Atışımızı yaptık. Bakalım neler var neler yok göreceğiz. Arkadaşlar atışımızı yapacağız. Evet. Kontrollerimizi yapıyoruz. Evet, balığımız geliyor. Evet arkadaşlar, balıklarımız geliyor. Aldık. Evet, güneş batmaya yakın balık yapmaya başladı hele şükür. Evet, balıklarımız. Değirmendere sahilindeyiz arkadaşlar. Bugün mera değişikliği yaptık. Çok güzel eşsiz manzara. Güneş batımıyla beraber hemen karşı tarafa geçtik.
Evet arkadaşlar. Balıklarımız geldi. Evet, kanca takılmış, onu çözeceğiz. Birinci balık düştü. Evet arkadaşlar, tekrardan balıklarımızı aldık. Geliyorlar. Evet, balıklarımız geliyor. Burası derin olmadığı için mecbur yukarıdan soruyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Evet. Spin kamış, 2.70 spin kamış, 7'li çapara. Yeşil Arnavut. 25 gram kullanıyoruz. Evet, balıklarımız gözüküyor. Oo, harika. Bu sefer 3'te aldık arkadaşlar. Haydi bakalım, av devam ediyor. Evet, tekrardan geliyor balıklarımız. Oo. Bu sefer fazlaca geliyor arkadaşlar. Evet. Evet, hadi, hadi, hadi. Evet dostlar, balıklar gözüktü. Balıklar gözüktü. Hoppa! Evet, yeniden bir üçlü daha. Bugün canlı yayında yaptığımız Arnavut çaparası hakkını veriyor arkadaşlar. Tekrar bir üç daha aldık. Evet arkadaşlar. Şimdi istavrit için kullanacağımız ekipmandan bahsedelim. Şu gördüğünüz ziget 1.2 gram. Ucundaki fosforlu sarılı. Şu kullandığım Springs Fospat 400 santim 1.7 baby. Gördüğünüz gibi sarılı yeşilli glow. İstavrit'ten sonra ilerleyen zamanlarda gördüğünüz gibi Perfect Salt Bahis, şu şekilde renkleri var. Mırımın içinde bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Avucuma koydum. Renkli, glow'lu. Önce bir istavrit avı yapalım. Ondan sonrasını tekrardan deneyeceğiz. Ekipmanlarımızı yerine koyalım. Arkadaşım da aynı şekilde 1.2 kullanıyor. Çantamızda şu an gördüğünüz gibi bebeğinin sarısı var, turuncusu var. Farklı farklı malzemeler var arkadaşlar. Hangisi artık balık alırsa ona göre yolumuza devam edeceğiz. Şimdi 1.2 gram 1.2 gram jikletimiz ve silikonumuzla istavrit denemesi yapacağız. Bakalım istavrit alabilecek miyiz? Evet, hadi başlıyoruz. Atışımızı yaptık. Misinemizi boşalttık arkadaşlar. Çok yavaş batacağı için ağır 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 sarıyoruz. Ağır ağır, çok ağır ağır sarıyorum arkadaşlar. Ritimli şekilde. Tabi bulunduğumuz yer Mırmır bölgesi. Mırmır da denk gelebilir. Evet, ağır ağır sarmaya devam ediyoruz. Su bulanık. Evet dostlar. Ara ara yosun takılıyor. Artık idare edeceğiz. Tekrardan atışımızı yapıyoruz.
Alabiliyor musunuz abi?
Ne lazım? Gel buradan dene. Buraya geç, buraya geç.
Karanlığı deneyeceğim ben. Karanlığı.
Gel buraya takıl. Bir tane düşür. Düşürdük biz biraz önce. İstavrit düşürdük biraz önce.
Yok, bana da geliyor abi. Ufacık boylar geliyor, bir de çok nadir.
İğneden bir de şeyden farklı silikon kullanıyorsun.
Abi iğnem daha ne olsun? Çok nazlı ya. Dekoy var abi ya.
Tamam.
Evet, çok Karanlığın orayı deneyeceğim ben.
Deneyelim gel. Gel gel deneyelim gel.
Aynen. Orayı bir deneyeceğim. Dene bak. Rastgele.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar deneme yapmış. Denemeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Uyuşturucu gelirlerse de korkmayın.
Evet. Evet, atışımızı yaptık arkadaşlar. Kıyıda istavritleri geziyor. Ufak ufak. Bakalım alabilecek miyiz? Şöyle betona çıkalım. Evet arkadaşlar, istavritler geziyor. Şöyle şöyle göstereyim ben size. Evet. Biraz bulanık ama olsun yine de.
Gözümüzün önünde istavritler cirit atıyor. Kamışın ucunda görüyor musunuz arkadaşlar? Yosuna takılıyor tabi. Evet arkadaşlar. Dibe takıldı. İleride yosun var. Aldın mı? Evet. Arkadaşlar abi aldı. Evet. Rastgele Kadir abi. Aha. Aha. Anda düşürdü. Ben de düşürdüm. Arkadaşlar ileride yosun takılıyor. Evet. Bayağı bir yosun var.
Küçük ama ha. Küçük.
Evet, tekrar dönüyoruz. Gözümüzün önünde istavritler var. Evet, takip ediyorlar. Ama almıyorlar arkadaşlar. Turuncuya balık takip ediyor, bırakıyor. Biz de şimdi böyle bir tane takacağız. Bakalım sarı deneyeceğiz. Sarı da iş yapacak mı? Bilmiyoruz. Denemeye devam. Önümüzde istavrit kaynıyor arkadaşlar. Aldım. Aldım aldım. Sarıyla aldım. Aldım arkadaşlar. Sarıyla istavrit aldık sonunda. Evet, sarı renge geldi. Evet. Balığımız geldi sonunda. Allah. Allah düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, istavritimizi sarıyla aldık sonunda. Sarı kullan sarı abi. Sarıyı sevdi. Tekrar atış yapıyoruz arkadaşlar. Ben çapraz attım Kadir abi, haberin olsun.
Ne tarafa?
Ben şimdi alacağım. Ben kaldıracağım şimdi. Aldım, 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 aldım. Aha bırak. Aha geliyor arkadaşlar, geliyor. Aha bıraktı. Hayır, olamaz. Sarıyı çok sevdi istavritler. Hayır, kaçırdım gene. <laughs> Kaçırdım gene Kadir abi. Ya sarıyı çok sevdiler. Evet arkadaşlar, en sonunda istavritin hangi rengi sevdiğini keşfetmiş olduk.
Tekrardan bakalım. Aldın. Evet, Kadir abi aldı. Ha, yosun takılmış. Sola doğru atarsın Kadir abi. Sola doğru karanlıktan çek balığı. Balık karanlıkta. Ha, yosun takıldı. Evet arkadaşlar, iki balık aldık. İstavritler görüyorsunuz. Evet, görüyorlar ama yemiyorlar. Çok nazlılar bugün. Denemeye devam ediyoruz. Turuncu taktık. Maalesef vuruş alamadık. Sarı taktık arkadaşlar. Evet ama yosun takıldığı zaman, bu şekilde yosun takıldığı zaman balık alamıyoruz maalesef.